Rivayet olunur ki Manisa Bizans'tan deyim yerindeyse akılcı bir manevreyle alınır Saruhanoğulları tarafından. Askerinin gücünü, ordusunun neler yapabileceğini çok iyi bilen Saruhan Bey, kenti doğrudan bir saldırıyla alamayacağını anlayınca bir hal çaresi düşünür. Günlerce önceden gece gündüzü örttüğü zaman büyük bir orduyla kente saldıracağı haberini yayar halk arasında. Bizans'ın kulağına giden bu söylenti korkutur onları.
Askerlerin ellerine meşaleler vererek, keçilerin boynuzlarına mumlar yakarak dağlardan ve ovalardan şehre hücum ettiren Saruhan Bey artık Manisa'yı fethetme eşiğindedir. Gecenin karanlığında binlerce asker çığlıklar ve feryatlar içerisinde Manisa Kalesi'ne hücum eder. Kale çok kısa bir zamanda düşmüştür ve Saruhan Bey kalenin hakimi olmuştur. Manisa, Sipil Dağı'ndan Gediz Nehri'ne kadar artık Saruhan Bey'in elindedir.
Yüzyıl boyunca Saruhanoğulları'nın elinde Ege'nin başkenti, gözde merkezi olan Manisa, farklı uygarlıklara ev sahipliği yaparken farklı isimlerle de anılmıştır.
Mitolojiye kadar dayanan öyküsünde bir dönem Tantalis adını da alan kent, Spil Dağı'ndan dolayı Spilios diye de anılmış. Manisa'nın bugünkü adının magnezyumdan gelen Magnezya kelimesinin değişmesiyle ortaya çıktığı da kente dair farklı bir rivayet.
Manisa eski Roma'nın Magnezyası. Çok enteresan bir şey ve burada biliyorsunuz 3. Antiochus'u Romalılar yendi. Batı Anadolu'yu imparatorluklarına, daha doğrusu cumhuriyetlerine, respublikalarına bağladılar. Bu önemli bir merkez. Bunu görmemek mümkün değil. Çünkü bütün zengin, çok zengin bir zirai bölgenin ortasında. Tabii denize çok yakın. Hiçbir zaman liman değil ama limanlara çok yakın. Ve kolay savunulabilen bir bölge. Coğrafyası çok müsait.
İsminin değişmesi kadar ev sahipliği yaptığı kültürler de çok fazla tarihinde. Hititler, Frigler, Yunanlılar, Lidyalılar, İranlılar, Romalılar ve Bizanslılar.
Ve bu Magnezya Selçukiler devrinde Saruhan hem Bizans'la hem İtalyan Cumhuriyetleriyle, Katalunya'yla falan ilişkileri olmuş. Selçuklu atmosferinden, İlhanlı atmosferinden uzakta.
1313 tarihinde Saruhan Bey tarafından fethedilen Manisa Türk toprağı haline getirilmişti. 1390 tarihinde Yıldırım Bayezid tarafından Osmanlı topraklarına katılan Manisa ve çevresi 1402 Ankara Savaşı ile birlikte Timur tarafından tutan Anadolu beylerinin tekrar topraklarına sahip olmasına neden olmuştu. O dönemde Saruhanoğulları'nın sultanı Hızır Şah'tı. Hızır Şah ve Aydın Beyleri Çelebi Mehmet'e karşı bir birlik oluşturmuşlardı. 1410 tarihinde Çelebi Mehmet bunu duyar duymaz Aydın ve Manisa çevresine bir yürüyüş yaptı ve 1410 tarihinde burayı fethetti ve Hızır Şah'ı da Çukurhamam'da boğdurarak kesin olarak buranın artık Osmanlı topraklarına katılmasını sağladı.
Şimdi 1313'te Emir Saruhan burada beyliği bir şekilde bir imtiyazla ele geçirdikten sonra kaderi değişmiştir zaten. Osmanlı döneminde de bu zenginlik devam etmiştir. Çok önemli bir şehzade sancağıdır.
Bizans'ın resmi merkezi olduğu yıllara tarihli kilisesi artık yok Manisa'nın. Saruhanoğulları dönemine ait birçok mimari yapı ise hala ayakta. Zamanının ünlü yapı ustası Osman bin Emet tarafından yapılan caminin külliyesine bağlı Mevlevihane ise özgün planını koruyarak günümüze kadar gelmiş.
Saruhanoğlu İshak Bey tarafından yaptırılan ve benzerleri arasında en eskisi ve en muazzam olan bu Mevlevihane, Mevlevi'nin Saruhanoğulları üzerindeki tesirini göstermesi bakımından da oldukça dikkat çekicidir. Mevlana Celaleddin Rumi tarafından kurulan Mevlevilik, 13. yüzyılda Moğol baskısı altında bunalmış bulunan zümreleri rahatlatmış ve onlara belli bir rahatlık temin etmiş bulunuyordu. Mevlevilik 14. yüzyılda gelecekleri çok parlak olarak gözüken Kastamonu hattından Antalya'ya kadar olan sahada kurulmuş olan Türkmen beylikleri arasında gittikçe yayılmaya başladı. Bunda hiç şüphesiz Mevlana'nın torunu Ulu Arif Çelebi'nin bu bölgelere yapmış olduğu ziyaretin çok önemli bir rolü vardı.
Çelebi Mehmet'in açtığı yolda tamamen bir şehzade sancağı haline gelen Manisa giderek gelişmeye, Osmanlı kültürünün izleriyle buluşmaya başlamıştır.
O yıllarda Osmanlı elde ettiği topraklarda otoritesini hızla hissettirebilmek adına kentleri sancağa dönüştürürken yönetimine de hanedan mensubu kişileri getiriyordu. Eski Türk devlet ananesinin bir parçası olan bu uygulama, bölge halkının uyumunu kolaylaştırmak için gerekli görülüyorsa da daha önemli bir bakış açısına sahipti hiç kuşkusuz. Güvenlik.
Geniş, verimli toprakları ve İstanbul'a yakınlığıyla diğer şehzade kentlerinden daha farklı bir konuma sahip olan Manisa için padişah olacak şehzadelerin bir staj kentidir demek yanlış olmayacaktır.
Şehzadeler şehri ve şehzade vakıflarıyla ünlü onun için bir sürü camiler ve vakıflar ve şehzadenin yanında annesi de olduğu için Valide Sultan vakıfları. Bu bakımdan önemli folklor olarak da. Şimdi yalnız şu menkıbeyi akıldan çıkaralım. Yani Manisa'daki şehzade, yani sancağı Manisa'ya çıkan padişah olur. Hayır, daha yakın İstanbul'a, alakası yok. Tahta çıkacak şehzadeyi çok enteresan devlet erkanı belirliyor bizde. Çünkü padişah ölmüş. O ani ölümde Vezir-i Azam ve etrafındakiler kime meylederse, yani garip bir seçim var orada böyle. Ona haber veriliyor, öbürüne verilmiyor.
İstanbul'un yanında döneminin adeta ikinci bir başkenti gibi görülen Manisa, özellikle 2. Murat'ın tahttan ayrılıp buraya yerleşmesiyle değerini arttırmıştır.
Saruhan Beyliği'nin Osmanlı idaresi altına girmesinden sonra diğer Batı Anadolu beylikleri gibi burası da birer sancak ittihaz edildi ve buraya hanedana mensup şehzadeler görevlendirildi. Çünkü bu eski bir Türk ananesinin gereğiydi. Manisa bu dönemde İstanbul'a olan yakınlığı sebebiyle ön plana çıkmaya başladı.
Küçük İstanbul çünkü tabii bir kere Valide Sultanlar burada, Hafsa Sultan burada mesela oğluyla. Ve Manisa'da bir hayli böyle vakıflar var. Padişah olan şehzadeler burada. 3. Murat, Kanuni falan. Ve bu şehre büyük bir zenginlik getiriyor.
Osmanlı hakimiyetine geçen yerlerde devlet otoritesini tesis edebilmek için sancak haline getirilen eski Türk beylerin merkezine eski bir Türk geleneği olan şehzadelerin atanması gerekiyordu. İlk olarak Yıldırım Bayezid döneminde şehzade kenti haline getirilen Manisa, ikinci kez Osmanlıların eline geçmesiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet Şehzade Vali olarak atanmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in şehzade vali olarak Manisa'ya atılmasıyla birlikte Manisa bir ilim irfan yuvası haline gelmiştir. Manisa'nın ayrıca diğer şehzade kentlerinden ayrıcalıklı bir yeri vardır ki o da 16 şehzadeyi konak etmiş. Başka hiçbir şehzade kentine nasip olmayacak bir onura da sahiptir.
Manisa'ya gelmekle isimlerinin adeta tahtla birlikte anılması yolunda ilk adımı atmış genç şehzadelerden Alemşah, Mustafa, Sarı Selim, 3. Mehmet gibi isimler kentte her açıdan önemli bir havanın esmesine katkıda bulunurlar.
Merkezi otoritenin zayıflamaya, şehzadelerin İstanbul'da deyim yerindeyse göz hapsinde tutulmaya başladığı yıllara kadar yükselişini sürdüren Manisa, parlak yıllarında mimari açıdan da zenginleşmiş. Saruhan Beyliği dönemine tarihli Ulu Cami, Manisa'nın bir şehzade sancağı olmasıyla birlikte yalnızlığını unutmuş, Osmanlı kültürünün izleriyle buluşmaya başlamıştır.
Bunlardan günümüze şenlikleriyle de ulaşan Sultan Valide Camii, hiç kuşkusuz öyküsüyle de tarihi yaşatan bir yapı Manisa'da.
Kanuni'nin annesi Yavuz Sultan Selim'in karısı Ayşe Hafsa Sultan ağır hastalanır bir gün. Nice hekimler bir araya gelseler de derdine derman bulamazlar. Manisa'da bulunan Merkez Efendi adında bir zat, sultanı iyileştirmek için 41 çeşit baharat ve bitkiden bir macun hazırlar.
Bu macunu yiyip iyileşince Hafsa Sultan, baharın müjdecisi, yeniden doğuşun sembolü olan Nevruz'da halka saçılmasını ister. Artık mesir macunu Valide Sultan Camii ile bir olmuştur, birlik olmuştur.
Adı Mesir'le bütünleşmiş bu yapının ortaya çıkmasında mimarı kadar önemli başka bir isim de Kanuni'dir. Darüşşifasını ve çifte hamamını sonradan yaptıran Kanuni adeta bir borç bilmiştir bu yapıyı bitirmeyi.
Manisa'da Sultan Valide Camii kadar önemli başka yapılardan da söz etmek olası elbette. Muradiye ve Hatuniye camileri gerek mimari bakış açıları ve gerekse bugünü yakalamış olmalarıyla çağdaş ve evrensel bir nitelik kazanıyorlar hiç kuşkusuz. Şehzadelerin taht adına yetiştirildikleri bu kent onlar için adeta bir küçük İstanbul olmuştur uzun yıllar boyunca. Manisa'nın 1410'dan başlayarak 1595 yıllarına kadar süren bu görkemli sıfatı kendini mimari açıdan birçok eserle donatırken kültürel yaşamında canlı tutulmasına öncülük etmiştir.
Birçok şehzadenin idarecilik yaptığı Manisa 16. yüzyılda adeta ikinci bir payitaht özelliği kazanmıştı. Burada görev yapan şehzadeler özellikle taht için önemli bir aday durumunda bulunuyorlardı. Tıpkı burada İstanbul'da olduğu gibi Divan-ı Hümayun'un küçük bir örneği bulunuyordu. Burada vezir makamında padişahın lalası, aynı zamanda defterdar, nişancı gibi çeşitli bürokratlar görev yapmaktaydılar. Ve burada mahalli meseleler hallediliyordu ve bu da tabii ki şehzadeler için önemli bir tecrübe oluyordu. Bir bakıma şehzadeler kalabalık mahiyetleriyle İstanbul'dan getirdikleri hayat tarzını ve kültürünü Taşra'ya taşıyorlardı ve öte yandan da padişah oldukları zaman İstanbul'a da taşra kültürünü aktarmaktaydılar.
15. yüzyılda Şehzade Sancağı olarak büyük bir kültür merkezi görünümü kazanan kent, birçok şaire de ev sahipliği yaptı o yıllarda.
15. yüzyılda Şehzade Sancağı olarak büyük bir kültür merkezi görünümünü kazanan kent, birçok şaire de ev sahipliği yapmıştı. Özellikle güzel sanatlar alanındaki engin bilgisiyle bu alana ışık tutan Şehzade Korkut, etrafına birçok şair ve ilim adamını toplamıştı. Gıdai Ruh ismiyle bilinen bir çalgının da mucidi olan Şehzade Korkut, döneminin ünlü şairlerinden Sevdai, Fedai, Sururi ve Gazali gibi birçok adamla oturmuş, kalkmış ve adeta birlikte gülmüş ve birlikte ağlamış.
Şehzadelerin Manisa'ya gelmesiyle birlikte şehirde büyük bir kültürel canlanma meydana gelirdi. Şehzadelerin ilim ve irfanına göre pek çok ilim ve sanat erbabı burada şehzade saraylarında toplanırlardı. Kendisi de kuvvetli bir şair olan Şehzade Korkut, yanına pek çok alim, şair ve musiki şinası toplamıştı.
Manisa'nın coğrafi gelişiminden çok kente dinamik bir hava katan unsur hiç şüphesiz şehzadelerin varlığı olmuştur Osmanlı döneminde. Özellikle Fatih Sultan Mehmet'in buraya yerleşmesiyle ulemanın gelişinin hızlanması, cami ve medrese sayısında da bir artışa yol açmıştır doğal olarak.
Hemen hemen aynı yıllarda bir başka olay, Manisa'ya bilimin ve kültürün merkezi olarak anılmasının yanında farklı bir nitelik de kazandırmıştır. İzmir'in büyük bir ekonomik merkez olarak ortaya çıkışı. Bu yüzyılda yolların Manisa'yı Foça, İzmir, Urla, Sivrihisar ve Çeşme gibi deniz kenarı merkezlere bağlaması, kente ekonomik açıdan göz ardı edilmeyecek bir canlılık getirmiştir. Venedikli tacirlerin Yahudilerle yaptıkları ticarette Manisa yollarını kullandıklarına kayıtlarda rastlanmakta.
Manisa gerek İç Anadolu'dan gelen, Afyon-Uşak hattından gelen bir noktada bulunması, gerekse Aydın, İzmir ve Bursa yolunda bulunması, kesişme noktasında olması ve denizle sıkı sıkıya bağlantılı bulunması, denize açık olması ticari canlılığın en önemli göstergesi olmuştur.
Fakat 17. yüzyıldan itibaren bu durum giderek değişmeye başladı. Manisa için İzmir artık bir ihracat limanı değildi. Bunun yerine artık İzmir'in bir hinterland durumuna düşmüştü Manisa. Bu şekilde Batı ticareti için bir ham madde merkezi durumuna geldi ve 17. yüzyıldan itibaren artık giderek pamuklarıyla ön plana çıkan bir zirai bölge durumunda bulunuyordu.
Bu canlılık ve hareket Osmanlı döneminde Manisa'nın cuma kılınan, pazar kurulan bir kent sıfatı taşımasına yol açmıştır. Kenti ziyaret eden gezginler bu bakış açısından bize çok geniş bilgi veriyorlar.
Hatta bu canlılık kenti eşkıyaların gözdesi haline getirmiştir. 18. yüzyılın başında ortaya çıkan ve kentleri eşkıyalardan korumaya yönelik ayanlık kurumuna kadar kent zaman zaman tehlikeli anlar yaşamıştır. Bu tehlikeye karşı Manisa surlarla çevrilmiş, ancak bu surlardan bugüne hiçbir kalıntı ulaşamamıştır ne yazık ki.
Bölgenin büyük evladı rahmetli Çağatay Uluçay, tarihçimiz, sizin yazdığı eserler, tetkikleri Saruhan bölgesinde eşkıyalık diyor başlık atmış ama bir hayli huzursuz bir idari yapı gösteriyor. Bu çöküntü falan değil okuduğun zaman, değişim sancıları. Yani para ekonomisi giriyor. Mesela aynı vergi ödeme düzeninin değişmesi lazım. Zenginleşmeler başlıyor. O zenginleşme yönetici sınıflarda aşırı zenginleşmeyi tahrik ediyor. Buna karşı direnmeyi bilen insanlar var. Ege bölgesinde bu huzursuzluk hep devam ediyor. Hep devam ediyor. Yani 18 boyunca da 19. asır boyunca da devamlı böyle şeyleri gözlemek mümkün siyasi hareketler bakımından.
Türk kentinin silüeti üç önemli elemanla belirlenir. Kale, cami ve ev. 15. yüzyıldan sonra Anadolu'da surlar önemini yitirdiği ve yerleşmeler kent dışına taşındığı için kentler dinsel yapıların etrafında toplanan mahalleleriyle iddiasız bir doku oluşturan bir biçime bürünmüştür. Benzer özellikler Manisa için de geçerli. Tarihinde Saruhanoğullarından Osmanlı'ya geçen kent tamamen surlar dışına taşınmış ve yerleşim de dinsel mekanlar etrafına toplanmıştır doğal olarak.
Birçok gezginin ilgisine mazhar olmuş Manisa, minyatürlerle ve gravürlerle buluşurken eski günlerini anılarda tutabilmenin iyi bir yolunu bulmuş. Yönüm nereye diye sormadan yollara dökülen, gezip gören sayısız gezginin varlığı bile Manisa'nın ne kadar önemli bir merkez olduğunun kanıtıdır. Bir dönemin başkenti, başka bir dönemin şehzadeler sancağı olan Manisa, şimdilerde acaba o eski günlerini arıyor mu?